Ömür boyu kardeşçe dayanışma halinde yaşamalarının şart koşan bu töreni kısaltılmış bir tören kurgusu içinde sizlere sunmaya çalışacağız. Tören içine geçen deyişler, semahlar ve erkan Anadolu'nun değişik yörelerine ait. Kostümler ise tamamen stilize edilmiş durumda. İnancımızda ve kültürümüzde kutsal sayılan ak, kır, kırmızı ve yeşilden oluşmakta. Kardeşlik töreni ve semah, Köln Alevi Kültür Merkezi'nin gençlerle yapmış olduğu yaklaşık altı aylık bir çalışmanın ürünü. Seyir için olmaya, hak için ola, gerçeğe hü.
Erenler, birler ikiyiz. Birliğe başlayacağız. Dargın, küskün varsa barışalım, görüşelim. Dargın, küskün varsa barışalım, görüşelim. Allah Allah! Akşamlarımız hayrola. Namerde muhtaç eylemeye. Gökten hayırlı rahmet, yerden hayırlı bereket eyleye. Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda sır eyleye. Hak erenler, Rum erenleri, Horasan pirleri, Gayip erenleri, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli üzerimize hazır ve nazır ola. Hak erenler bu cemin toplanmasına sebep olan canlardan razı gele. İbadetlerimiz, niyazlarımız kabul ola. Gerçek erenlerin demine hü diyelim, hü. Hü. Cümle erenler aşk olsun. Aşk olsun.